Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimde bir güzel bir gergedan böceği var. Bu erkeği büyük ihtimal. Bunu önemsiyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Türkiye'de sadece Hatay'da ve Bursa'da görüldüğü tespit edilmiş. Kayıtlarda böyle geçiyor. Ben de bir Bursalı olarak bunu çekmeden edemedim. Çok güzel bir hayvan bence. Çok değişik yapıda bir hayvan. Zaten çok nadide ve nadir bir hayvan. Hobiciler buna çok önem veriyor arkadaşlar. Bu yüzden manevi değeri çok yüksek. Çok büyük ciddi rakamlara satılıyor. Ama tabii ben bu açıdan bakmıyorum. Nadir olduğu için çok önemsiyorum bu hayvanı. Bu hayvanı hiç aramadım arkadaşlar. Bu hayvan herhalde büyük ihtimal eşleşme döneminde kendisi uzun yollar kat ederek uçabiliyor yani. Çok uzun yollar kat ediyor. Lambalara çarpıyor. Bu şekilde bulması daha kolay yani, yanımıza kadar geliyor yani. Ben de bu şekilde elde ettim. Biraz inceleyip bırakacağım onu doğal hayatına. Çünkü nadir bir hayvan, nadide bir hayvan. Ben de böyle bir güzelliğe asla şey yapamam, esir alamam. Çok iri ve güçlü görüntüsü gerçekten de güçlü olduğunu kanıtı yani. Kendi ağırlığının 10 katını taşıyabilecek bir yapıda, çok sağlam ve çok güçlü bir hayvan. Zaten adı da bu yüzden gergedan böceği.